Bugün hanımlar sizlerle beraber kese lif yapımını göstereceğim. Hem bebeklere yapabileceğimiz güzel bir bebek lifi hem de yüzlerimizi keseleyebileceğimiz, lifleyebileceğimiz küçük küçük kese lifler yaptım. Liflerim iki parçadan oluşuyor. Bu iki parçayı birleştirerek bir tane böyle elimizi geçirebileceğimiz şekilde çok güzel küçük kese lifler yaptım. Ayrıyeten bunlar bebek lifleri de hanımlar. Yapan arkadaşlarıma kolay gelsin. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Tekrardan kolay gelsin. Merhaba hanımlar. Bugün size kese lif yapımı nasıl olur onu göstereceğim. İlk önce lifimizin şu pembe kısmından başlıyorum ve lifin arka parçasından başlıyorum. Burası 9 sıradan oluşmakta hanımlar. Şöyle sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sıradan oluşmakta. İlk önce lifimizin arka kısmını yapıyorum hanımlar. İpimi parmağıma doladım. 3 tane zincirimi çekiyorum. Birinci zincirimi çektim ve ipimi sabitledim. 2, üçüncü zincirimi çektim. Şimdi buraya bir tane fıstık yapıyorum. İpimi tığımın üstüne attım. Ortadaki zincirimin içine batıyorum. İlkin biraz zorlanıyoruz ama sonrası kolay gidiyor hanımlar. 1, 2, 3 tane ip attım ve fıstığımı kapatıyorum. Dibine batıyorum. Bir tane zincir çekip fıstığımı kapattım. Daha sonra tepesine bir tane fıstık yapıyorum. 2, 3 defa banıyorum. Tekrar ipimi atıyorum. İlk yaptığım yere bir tane fıstık daha yapıyorum hanımlar. 1, 2, 3 tane fıstığımı yaptım. İpimi sabitliyorum. Bir tane zincir çekip modelimi sabitledim. Şimdi arkadaşlar şöyle dönüyorum. Tekrar tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Modelimi kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tepesine bir tane fıstık yapıyorum.
Fıstığımızı kapatmadım. Tekrar ipimi atıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Tekrar ipimi atıyorum. Şu karşı tarafa geçiyorum ve içine batıyorum. Bir fıstık da buraya yapıyorum. Şimdi 3 tane fıstık elde ettim hanımlar. Şimdi bu 3 fıstığımı birden kapatıyorum. Şöyle tekrar dibine batıyorum ve kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi modelimizin birinci fıstığını oluşturdum. Tekrar buraya bir tane fıstık yapıyorum. 2, 3 defa da çıkartıyorum. İpimi atıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Burada dikkat ederseniz hanımlar, ikili fıstığına modelimi kapattım. Tekrar bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Hep ilk başlangıçları 3 fıstığına tamamlıyorum. Son tarafı da 2 fıstığına bitiriyorum hanımlar. Tekrar fıstığımı başladım. 1, 2, 3. Kapatıyorum. Tepesine bir fıstık yapacağım. Şöyle. Modelimiz gayet güzel. 1, 2, 3 tane fıstığımı yaptım. İpimi atıyorum. Dibine batıyorum. 2 fıstığımı oluşturdum. Tekrar ipimi atıyorum. Şuradaki boşluğa iki fıstığın arasına batıyorum. Bir fıstık daha yapıyorum. Üçlü fıstığımı kapatıyorum. Şöyle. Tekrar bir zincir atıyorum. Hanımlar, bu zinciri neden atıyorum? Modelimi sabitliyorum ki fıstıklarım açılıp çirkin durmasın diye. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Tekrar dibine batıyorum. Yanına batıyorum, bir fıstık yapıyorum.
3 tane fıstığımı kapatıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Son 2 fıstığımı yapıyorum. Hep sona kalanlar 2 fıstık oluyor hanımlar. Orayı da kapatıyorum. 1, 2, 3 fıstığımı yaptım. Tekrar şuraya dibine batıyorum. 3 defa da fıstığımı tamamlıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Şimdi hanımlar 1, 2, 3 tane fıstığımı yaptım. Burası 5 fıstık olana kadar yapıp geri döneceğim modelime hanımlar. Tekrar aşağıdan sayınca da 1, 2, 3 fıstık oldu. Burası 9 fıstık olana kadar modelime devam edeceğim. Evet hanımlar, ben 5 sıramı tamamladım. Şimdi tekrar dönüyorum. Fıstığımı en dibe batıyorum. Şöyle 1, 2, üçlü fıstığımı yaptım. Tekrar modelimi kapattım. Artık bundan sonra hiç kesmeyeceğim. Böyle 5 tane fıstığı 2-3 sıra daha yapacağım hanımlar. Tekrar zincir çekiyorum. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine batıyorum. Tekrar yana batıyorum. Fıstığımı yapıyorum. İlk başlangıç 3 fıstığımı tamamladım. Tekrar fıstıklarımı kapatıyorum. Modelimin sonuna kadar böyle devam ediyorum. Evet hanımlar, şimdi 1, 2, 3, 4 tane yaptım. Burada ne kesme yapıyorum ne artırma. En son fıstığımı yapıyorum. Şöyle.
Birinci fıstığımı yaptım. İkinci fıstığımı yaptım. Üçüncü fıstığımı da tamamlıyorum. 3 fıstığı birden topluyorum. Fıstıklarımı kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi şuraya ikili fıstık yapmadan tekrar modelimi dönüyorum. Şimdi buraya gene ilk başa 3 fıstık yaparak devam edeceğim. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 fıstığım oldu. 3 fıstık daha yapacağım. Modelimizin bu parçasını 9 sırada tamamlamış olacağım. Ben şimdi o 3 sırayı da yapıp dönüyorum hanımlar. Evet hanımlar, birinci parçamızın son kısmına geldim. Artık bitiriyorum. Şu şekilde tekrar fıstığımı tepeye battım. Bir tane yaptım. Şimdi dibine batıyorum. İkinci fıstığımı yapıyorum. Üçüncü fıstığımı da en tepeye batıp bitiriyorum. Şöyle fıstığımın üçünü birleştirdim. Bir zincir çektim. Kapattım. Şöyle şimdi sayıyorum hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane fıstık yaptım hanımlar. İlk önce birden başladım. 5'e kadar modelimi çıkarttım. 5'ten sonra ne artırma yaptım ne kesme yaptım. 3 sırada böyle dümdüz ördüm. Tam 9 sıraya birinci parçamı tamamladım ve birinci motifimi bitirdim. Evet hanımlar, şimdi modelimin ikinci parçasını yani küçük kısmını başlıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. 2, 3 zincir çektim ve fıstığıma başlıyorum. Şuraya batıyorum. 2, 3 defa da fıstığımı tamamlayıp kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tepesine bir fıstık yapıyorum.
1, 2, fıstığımı 3 defa da çıkarttım. Tığımın üstüne ipimi attım. Şimdi ilk başladığım zincire tekrar batıyorum. 3 defa da çıkıyorum. Fıstığımı kapatıyorum ve bir zincir çekiyorum. Tekrar sabitliyorum. Şimdi buradan şöyle hafif döndürüyorum. Tekrar dibine bir fıstık yapıyorum. 1, 2, 3. Fıstığımı kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine batıyorum. İkinci fıstığımı da yaptım. Şimdi üçüncü fıstığımı yapıyorum. Şuraya. Üçgenimizin diğer başına batıyorum. Tekrar fıstığımı tamamlıyorum. 3 fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar tepeye fıstığımı yapıyorum. Daha sonra dibine batıyorum. 2 fıstığımı yapıp modelimizin ikinci sırasında tamamlamış oluyorum. Şöyle tekrar bir zincir çekip sabitliyorum. Hanımlar, şimdi ben iki tane fıstığımı yaptım. Yani modelimin de bir ikinci sırasını yaptım. Burayı da 7 sıra yapıp ikinci modelimi de bitireceğim hanımlar. Şimdi dördüncü sıramı yapıyorum. 4'ü bitirdim. 5. sıramı yapıyorum. 3 tane fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. 1, 2, 3, 4 fıstığımı yaptım. Şimdi 5. fıstığımı yapıp artırmayı bitiriyorum hanımlar. Tekrar tepesine batıyorum.
Dibine bir fıstık yapıyorum. Sonları hep 2 fıstığıyla kapatıyorum. Başları 3 fıstığıyla devam ettiriyorum hanımlar. Şimdi 2 fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi 5 tane fıstığımı tamamladım. Artırma işlemimi bitirdim. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şu kenardan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 2 sıra daha yapacağım hanımlar ve ikinci modelimi bitireceğim. Evet hanımlar. Şimdi ben 7 sıra yaptım. 7. sıramın 3 tane motifini yapıyorum ki fıstığını yapıyorum. Dibine battım. Şimdi en sona batıyorum. 3 tane fıstık elde edip modelimi tamamlıyorum. Şöyle 3 tane fıstığımı kesiyorum. Bir tane düğüm atıyorum. Şimdi şurası 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Yan tarafını sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane fıstık yaptım. Ve ikinci parçamı da tamamladım. Şimdi kenarına beyaz ipiminin şu kenar kısmını yapacağım hanımlar. İlk önce en küçük modelimden başlıyorum. Tekrar beyaz ipimi aldım. Elime doladım. Bir tane zincir yapıyorum. Modelimin şu ilk başına batıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. 1, 1, 2, 3. Fıstığımı topluyorum. Uç kısmına 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir yapıp tepesine batıyorum. Tekrar dörtlü bir zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Tepesine batıyorum. 2 zincir çekiyorum araya. İp atmadan yanındaki fıstığın ortasına batıyorum. İpimi 3 defada çıkartıyorum. Bir fıstık daha yapıyorum. Tekrar kapatıyorum.
4 zincir çekiyorum. Dibine batıyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Dibine batıyorum. Şimdi hanımlar ben burayı şu başa kadar yapayım. Tekrar devam edeceğiz. Evet, ben başa kadar geldim. Tekrar 2 tane zincirimi çektim. Şimdi diğer ikinci büyük parçamı alıyorum. 1, 2. Şuradan ipimi iki parçanın arasına tekrar bir tane fıstık yapıyorum. Batıyorum şöyle. Tekrar şuraya batıyorum. Yani 1, 2. İkinci fıstığa batıyorum ve ipimi çekiyorum. 1, aynı yere tekrar batıyorum. 2, 3. Fıstığımı tamamlıyorum. Tekrar fıstığımı topluyorum. 1, 2, 3, 4. Dibine batıyorum. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum. Dibine batıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Birleştirmeyi yapıyorum hanımlar. Tekrar ilk motifimin dibine ve ikinci motifimin dibine batarak fıstığımı yapıyorum. Başa kadar gideyim hanımlar. Tekrar geleceğim. Evet, şimdi ben modelimin şu başından uç kısmına geldim. Buraya bir tane fıstığımı yaptım. 2 tane zincirimi çektim. İpimin üzerine atmadan tekrar buraya bir fıstık daha yapıyorum. 1, 2, 3. Tekrar tepesine batıyorum. 4 zincir çekiyorum. Tepeye batıyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Tepesine batıp 2 zincir çekip aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Uç kısma 3 tane fıstığımı yaptım. Tekrar birleştirerek şu kısmını hanımlar şuraya kadar geleceğim. Evet hanımlar, şu ilk başladığım yere kadar yaptım fıstıklarımı, geldim, 2 zincirimi çektim. Şimdi şu dipteki fıstığa batıyorum ve aşağıdaki fıstığımın içine batarak tekrar bir fıstık yapıyorum.
Modelimi burada sabitlemiş oluyorum. Yani lifimin şu kenarını kapatmış oluyorum. Fıstığımı tamamladım. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum. Tepesine batıyorum. 2 zincirimi çekiyorum. Şimdi şuraya tekli olarak fıstığımı şöyle şu şekilde alarak şuraya fıstığımı batıyorum. Şimdi burayı devam edeyim. Şu köşeye gelince tekrar göstereceğim. Şimdi burayı sabitledim. Tekrar şu en başa 2 tane fıstık yapacağım hanımlar. Şöyle. Tekrar 2 zincir çekip aynı yere, köşeye tekrar bir tane fıstık yapıyorum. Şimdi şu sırayı yapayım, tekrar göstereceğim. Evet hanımlar, ben bu başı bitirdim. Köşeye geldim, bir tane yaptım. Şimdi ikinci fıstığımı yapıyorum. Köşelere ikişer fıstık yapıyorum ki şey yapmasın, gerdirmesin diye hanımlar. 1, 2, 3, 4. Tepeye battım. 2 zincir çektim. Şimdi şuraya bir fıstık daha yapıyorum. Son fıstığımı da tamamladım. 2 zincirimi çektim. Şimdi şuraya sabitliyorum. Modelimi bitirdim.